Evet arkadaşlar. Evet arkadaşlar, Devran Koleji Uzaktan Eğitim Dersi'ne hepiniz hoş geldiniz. Evet arkadaşlar, dersimize hoş geldiniz. Üslü sayılarla ilgili son olarak bilimsel gösterim göreceğiz. Ben kısaca bilimsel gösterimden bahsedeyim. Bilimsel gösterim, şimdi bir tane virgülümüz var burada. Virgülden sonra şurada bir sayı olacak. Sadece bir tane sayı olacak, yani rakam olacak ve sıfırdan farklı bir rakam olacak. Yani ne gelecek? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 ve 9. Ve bunların negatifleri. Sayı devam edebilir ama tek bir şartımız var. Virgülden sonra sadece bir sayı olacak. Bilimsel gösterim bu şekilde ifade ediliyor. Mesela bu bir bilimsel gösterim midir? Evet, bilimsel gösterimdir. Bilimsel gösterim midir? Hayır. Bakın virgülden önce ne var? 12 var. Değildir. Bilimsel gösterim midir? Hocam bakın yanında ne var bunun? Bir tane 1 var. 1 çarpı 10 üzeri 5. 1 çarpı 10 üzeri 5 olur. Yani bakın virgülden sonra önce ne var? Sadece bir tane 1 var. O yüzden bu olur. Burada ne var? 10 var. Bu olmaz. Virgülden önce 0 var. Ne demiştim ben? 0 hariç rakamlar olabilir demiştim. Bu da olmaz. Virgülden önce 9 var. Olur. Virgülden önce 7 var. Olur. Virgülden önce 1 var. Olur. Bilimsel gösterin diyor. Önce biz bunu üslü olarak yazalım. Bu nedir? 2 çarpı 10 üzeri 4'tür. Ki zaten bakın 2 burada hazır tek başına alınsa bilimsel gösterim. Bu nedir? 54 çarpı 10 üzeri 2'dir. Bu haliyle bilimsel gösterim olmaz. Ne olması lazım? Virgülün burada olması lazım. O zaman ne olacak? Oraya alırsam ben 5,4 çarpı 10 üzeri. Şimdi normalde bu kaçtı? 54'tü değil mi? Şu 54'tü. Ama ne oldu? 5,4 oldu. O halde bu küçüldü. Burası büyüyecek. Yani 10 üzeri 3 olacak. Aynı mantık diğer sorularda da geçerli. Mesela burada 70 pardon. Ben bunu nasıl yazabilirim? Üçüncü sorudaki şıkkı. 725 çarpı 10 üzeri 3. Bu benim işimi görmez. Şöyle olursa güzel olur. 7,25 olması lazım. Ki bilimsel olsun. Hocam bu sayı küçüldü. 2 tane küçüldü. 2 basamak küçüldü. Hadi 2 basamak büyüyecek. 10 üzeri 5.
Ben ne diyordum hatırlıyorsanız? 2345 çarpı nedir bu? 10 üzeri nedir? 0'dır. Niye? 10 üzeri 0 1 olduğu için. Tamam, güzel. O halde ben bunu bilimsel yazmak istesem ne demiştim? Virgülden önce sadece bir sayının olması lazım. 3, 4, 5 çarpı 10 üzeri. Hocam bu 3 basamak küçüldü. O halde bu 3 basamak büyüyecek. Bu işte şu ifadenin bilimsel gösterimi bu olacak. Yine bakın 10 üzeri 0 var yanında. O zaman ne olacak? 8002 çarpı 10 üzeri 0. Virgülü buraya alacağım. 8,002 çarpı 3 basamak küçüldü. O zaman 3 basamak büyüyecek. Mantığımız bu şekilde. Bu sayı nedir? 3 çarpı 10 üzeri 1, 2, 3, 4. Doğru mu söyledim? Evet. Ama eksi 4. Zaten bakın virgül, yani nokta da burada, hani bir şey yazmak istesek yanına virgül niteliğinde yani. 3. Dolayısıyla 3 de bir rakam olduğu için ve virgülden önce sadece bir tane sayı olduğu için bu şekilde bu zaten bilimsel gösterimdir. Şuraya bakalım. 18 çarpı nedir bu? 10 üzeri 1, 2, 3, 4, 5, 6. Ama eksi 6. Peki ben ne olmasını istiyorum? 1 virgül, yani virgülün burada olmasını istiyorum. Ama bu şekilde olursa sayı küçülecek. O zaman üstünün olması lazım. Büyümesi lazım. 10 üzeri eksi 5. Aynı mantıkla 417 çarpı 10 üzeri eksi 5 eşittir 4,17 çarpı. Hocam 2 basamak küçüldü. 2 basamak büyüyecek. Eksi 3. Bu nedir? 5007 çarpı 10 üzeri 1, 2, 3, 4. Ama eksi 4. Peki ben ne olmasını istiyorum? Şöyle olmasını istiyorum. 5,007 çarpı 10 üzeri. Hocam 3 tane küçüldü. 3 tane büyüyecek. Eksi 1 olur. Son olarak burada ne vardı? 10 üzeri 0 vardı. Bu şekilde de yapabilirim değil mi? 10 üzeri 0'a da yapabilirim. Bakın hep bunları ben ne yaptım? Üslüye çevirdim. 10'un kuvveti halinde yazdım. Sonuncuyu da çevirmeden yapayım. Bu nedir? 0,145 çarpı 10 üzeri 0'dır. Şimdi ben virgülün 0'ın virgülden önce 0 olamaz. Dolayısıyla bu virgülü buraya alacağım. Ne olacak o halde? 1,45 çarpı, hocam sayı büyüdü. O halde bu küçülecek. Eksi 1. İşte bu şekilde.
Bilimsel gösterim şeklinde yazınız. Hocam virgülü bu tarafa alacaksınız. Yani 3,5 olması lazım. Ne olacak? 10 üzeri sayı küçüldü. Üst büyüyecek 7. Buraya taşımam lazım. 4,18 sayı küçüldü. O zaman üst büyüyecek. 2 tane küçüldü. 2 tane büyüdü. Gördünüz mü? Bu tarafa alırsam 7,45. Sayı küçüldü. Üst büyüyecek. Hocam buraya alırsam 2 tane küçüldü. O zaman 2 tane büyüyecek. Bir tane küçüldü. Bir tane büyüyecek. Evet, bu şekilde. Yine bunları da bilimsel gösterelim. Virgülün şurada olması lazım. O halde ne olacak? 3 çarpı 10 üzeri 2 tane büyüdü. O halde bu 2 tane küçülecek. Eksi 10, 2. Virgülün buraya gelmesi lazım. 1, 2, 3. Hocam 3 birim büyüdüyse bu 3 birim küçülecek. Yani 10 üzeri eksi 8. Buraya gelmemiz lazım. 1, 2, 3, 4. 4 tane büyüdü. Büyüttü sayıyı. O halde bu 4 tane küçülecek. Virgülün buraya gelmesi lazım. 7. Bilimsel gösterimden bahsediyoruz. 2 tane büyüdü, 2 tane küçülecek. Virgülün 1, 2 buraya gelmesi lazım. 4,3 çarpı 2 tane büyüdü, 2 tane küçülecek. Eksi 5. Anlaşıldı mı? Umarım anlaşılıyordur. Bir de şunları yapalım. Türkiye Cumhuriyeti nüfusu 79 milyondur. Aşağıdaki ifadeleri bilimsel olarak göstermemizi istiyor. 79 milyon. Şimdi hocam 79 milyon 79 çarpı milyonda 6 tane sıfır vardır. 10 üzeri 6 diye yazılır. Bu normal ifadesi benden bilimsel istediği için ne yapmam lazım? Bunu 7,9 diye yazmam lazım. Çarpı, ama ben 7,9 diye yazarsam sayı küçülür. O zaman üst büyüyecek. Bu kadar. Çin'in nüfusu 1,5 milyar. Milyar nedir zaten? 10 üzeri 9. Ha, zaten virgülden önce bir sayı var. Yani zaten bu bilimsel gösterimdir bu haliyle. İnsan vücudundaki 150 kilometre damarı metre cinsinden yazınız.
150 bin kilometre ne demek? 15 çarpı 10 üzeri 4 kilometre demektir. Bir de ben bunu metreye çevirmek için 10 üzeri 3 ile çarparım. O zaman ne olur? 15 çarpı 10 üzeri 7 olur. Bu haliyle bilimsel değildir. Virgülün burada olması lazım. 1,5 çarpı 10 üzeri 7 mi olacak? Hayır. Sayı küçüldü. O zaman bu büyüyecek. Çünkü burası 15'ti. 1,5 oldu. Dünyanın çapı bu kadar kilometredir. Ne kadar kilometreymiş? Çarpı 10 üzeri 3 kilometredir. Hocam ben bunu bilimsel gösterecek isem virgülün burada olması lazım. O zaman 1,2400 2742 çarpı 10 üzeri bakın. Normalde bu kaç diye okunuyor? 12.742 diye okunurken şimdi 1 virgül bakın 1 tam diye geliyor böyle. Yani sayı bayağı küçülmüş. O zaman bayağı da büyümesi lazım onun kuvvetinin. Peki ne kadar büyüyecek? Kaç tane küçüldü? 1, 2, 3, 4 tane küçüldü. Bu 4 tane büyüyecek. 3'tü 4 büyürse 7 olur. Osman Gazi Köprüsü'nde yılda ortalama 65 milyon araç geçecektir. 5 yılda geçecek araç sayısı bilimsel gösterimi nedir? Bu yılda 5 ile çarparsam 305 yapar. 305 milyon, yani milyon da 10 üzeri 6. Fakat bunu bilimsel olması için şu virgülün şurada olması lazım. 3,05 çarpı hocam sayı 3, 305'te 3 virgül oldu. Yani sayı küçüldü. 2 tane küçüldü, o zaman 2 tane büyüyecek. Alın size bilimsel gösterim. Bize bazı bilgiler vermiş. İşte ton kilogram arasındaki şeyler. 75 ton ifadesinin gram cinsinden bilimsel gösterimi. 75 ton. Şimdi ton, kilogram, gram. Bunların arasında 3 tane sıfır vardır. Tamam mı? İşte tondan ben grama geçeceksem 3, 6 tane sıfır koymam lazım. Yani 75 çarpı 10 üzeri 6 olur. Fakat bu haliyle bilimsel değil. Neden? Virgülün burada olması lazım.
O zaman 7,5 çarpı 10 üzeri 7 olur. Bir top A4 kağıdının ağırlığı 5 gram ise 500 tane, yani bir top A4 kağıdının kilogram cinsinden bilimsel gösterimi nedir? Şimdi bakın bu gram halinde bulup kilograma çevireceğim. 5 gram çarpı 500, 5 kere 5 25, 2500 gramdır. Benim ne yapmamı istiyor? 2500 gramı kilograma çevirmem lazım. Yani 3 tane sıfır silmem lazım. Bak gram, kilogram. 1, 2, 3. Ne oldu? 2,5 gram, pardon kilogram oldu. Ki zaten ben ne arıyordum? Virgülden önce sadece bir tane sayı olacaktı. Bakın bu haliyle zaten bu bilimsel gösterimdir. Sorulara bakalım. 1 milyar 250 milyon sayısının bilimsel gösterimi nedir? 1 milyar 250 milyon, yani 10 üzeri 6. Benden bilimsel gösterim istiyor. Yani virgülün burada olması lazım. 1,25 kaç tane küçüldü? 3 tane. Bu halde bu 3 tane büyüyecek. Çarpı 10 üzeri 9. Sayısının bilimsel gösterimi bu. Bununki de buymuş. Buna göre A ve B'yi bulacağız. Hepsini bulacağız. Daha sonra bunları karşılaştırırız. Tamam. Bu nedir? 27 çarpı 10 üzeri 1, 2, 3, 4, 5. Eksi 5. Bilimsel gösterim ne olur? 2,7 çarpı 10 üzeri sayı küçüldü, üst büyüyecek, eksi 4. Demek ki A eşittir 2,7 ve X eşittir eksi 4. Bakın A sadece 2 değildir. 10 çarpımının önündeki sayı. 8000 sayısı nedir? 8 çarpı 10 üzeri 3'tür. Bu zaten bilimsel gösterimdir. O zaman B eşittir 8 olur. Y eşittir 3 olur.
<clears throat> Şimdi bu 2,7 çarpı 10 üzeri eksi 4 ne dedik biz buna? Bir daha kontrol edelim. Bu 24 çarpı 10 üzeri eksi 5'ti. 27 çarpı 1, 2, 3, 4, 5. Evet doğru. 2,7 çarpı 10 üzeri eksi 4. A, B, X ve Y burada. A, B'den büyük müdür? Hayır. Bakın 2,7 bu. Mutlak Y mutlak X'ten büyük müdür? Hocam mutlak Y 3 olur. Mutlak X de 4 olur. 3 4'ten büyük değildir. Bu da gitti. A bir doğal sayıdır. Hayır, doğal sayı değildir. Rasyonel sayıdır. B artı X eşittir 0. B artı X büyüktür 0 pardon. B 8'di. X de eksi 4. Ne yapar? Bu 4 yapar ve 4 sıfırdan büyük olduğu için cevabımız Diyarbakır olur. Umarım anlaşılmıştır. Böylelikle üslü ifadelerin konu anlatımını sonlandırmış bulunuyoruz. Köklü ifadelerde görüşmek üzere.
Evet arkadaşlar, bir sonraki dersimizde görüşmek üzere. Hoşça kalın.